Hmm. Bu arada <clears throat> sen beni aradığında neredeydin biliyor musun? Milano'da. Aa, şey bilirsin, La Didacca. Acayip bir yer bak, acayip. Şehrin en acayip balıkçısı.
Evet, ben de birkaç kere gittim ama bütün balıkçıları ezberlemedim haliyle.
Bak Piraye, muazzam bir yer. Herkes patates kızartır değil mi? Bunlar zucchini'den yapıyorlar. Yani kabaktan yapıyorlar. İnanılmaz bir şey abi. Yani biliyorsun aslında ben normalde böyle değişik tatlara karşı biraz bana kal geliyor, bir dur geliyor ama abi yedim. Acayip, muhteşem bir şeydi.
<laughs> Zucchini ha?
Evet, yani sonrasında ahtapot da geliyor ama yani zeytinyağlı domatesli falan. Bir gün beraber gidelim, ne dersin?
Hı hı.
Peki o zaman şeye ne dersin, böyle herkesten gizli böyle bir kaçamak, hafta sonu kaçamağı Milano. Nasıl fikir?
Biz en son yurt dışında ayrılmamış mıydık ya?
Evet. Paris faciasından bahsediyorsun değil mi?
Yok. Courchevel faciasından bahsediyorum. Bak hatırlamıyorsun bile.
Ay, yok canım, <laughs> tabii ki, tabii ki hatırlıyorum, hatırlamaz mıyım? Of, canım ne yanmıştı be.
Yok canım sende.
İnanmıyor musun bana?
Oh, selam, rezervasyon tamamdır.
Sağ ol canım.
Aa, Sibel'cim. Ay canım ne? Bakar mısın şuna? Çok, çok özlemişim seni ya. <laughs> Ya tamam, kraliçe küskün aramıyor beni de sen niye aramıyorsun kızım?
Aman Cenk'ciğim, işler güçler. Ne olacak?
Ay, anlıyorum, anlıyorum. Zaten sizin sorununuz bu. İşi fazla ciddiye alıyorsunuz.
Ya.
Sibel'cim biz de sen gelmeden tam eski yurt dışı maceralarımızı konuşuyorduk. Şeyi hatırlıyor musun?
Neyi?
Şu Bali'deki yılan maceramızı.
<laughs> Ya, hatırlamaz olur muyum? Ben unutulur mu ya? İnsan her zaman odasında bir tane kobra görmüyor. <laughs> Tabii ki hatırlıyorum. <laughs>
<laughs> İnanılmazdı gerçekten.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam ben sizi yolcu edeyim.
Ay peki oradaki herkesin bunu olağanüstü doğal karşılaması?
Çok saçma ya. <laughs> Saçmaydı ya.
İnanılmaz.
Hiç sorma ya. Adam neredeyse şeye getirdi ya. Hani kobra ile beraber uyuyabilirsiniz, sorun değil. <laughs> Çok saçma, çok garip bir durumda ama işte başına gelecek bir şey yani. <laughs>
Oldu o zaman ben gidiyorum.
Tamam.
Hadi canım.
Of, tuhaf ya. Çok özlemişim biliyor musun?
Hı. Kobra'yı da mı?
Evet. Onu bile. Hoş bir yer.